Onun için ne buyurmuştu ayet-i kerimede? Bütün iyilik yapanlar, güzellik yapanlar, hayır işleyenler hepsi bir araya gelse Allah dilemedikçe bir fayda veremez. Bütün şer işleyenler de, kötülük yapanlar da hepsi bir araya gelse, sana bir zarar dokundurmaya kalkışsa, çalışsa, Allah dilemedikçe sana bir zarar veremez. Sen benim emrimdesin, benim hükmümdesin. Seni ihata eden benim, sana şah damarından yakın olan benim, seni koruyan benim. Senin Rabbin benim diyor. Bunlar hepsi sebep, hepsi vesile ve ben seni imtihana tabi tutuyorum. Beni gör diyor, beni gör. Yani kör olma. Gözünü aç, kulağını aç, beni dinle diyor. Gönlünü aç, iman et. Bunu anla artık. Anlayacağız, anlamamız gerekir. Yoksa kör, sağır ve kalpsiz oluruz, kaybederiz. Kalbimiz kilitlenir, taşlaşır. Gözümüz kör olur, Hakkı göremeyiz. Hakkın işini göremeyiz. Allah'ın hikmetini göremeyiz, muradını göremeyiz. Kulağımız sağır olur, Allah söyler ama işitmemiş gibi yaparız. Anlamamış gibi yaparız. Onun için körlükten, sağırlıktan, kalpsizlikten kurtulmamız gerekir. Allah ile dirilmemiz gerekir. Allah ile görüp, Allah ile işitip, Allah ile anlamamız gerekir. Ona göre anlamamız gerekir. O zaman diri oluruz. O zaman Rabbimizin neden böyle yaptığını, hikmetini anlarız. İnşallah öyle yapmaya çalışacağız.